Mitoloji. Mitoloji kelimesi Yunanca mitos ve logos kelimelerinin birleşiminden meydana gelmiştir. Mitoloji çok eski zamanlarda gelmiş ve yaşamış olan ulusların inandıkları tanrıların, kahramanların, devlerin ve perilerin serüvenlerinden bahseden hikayelerdir. Her toplumun kendine has mitolojik maceraları vardır. Bu mitolojik anlatılar temsil ettiği topluluğun aynası gibidir. Toplumdan topluma farklılık göstermekle birlikte pek çok ortak yanları da bulunmaktadır. Eski Yunanlılar her şeyden önce dünyanın, yerin, göğün, denizin nasıl ortaya çıktığını anlamak istiyorlardı. Yeterli bilgileri olmadığından bütün bunları ve diğer tabiat hadiselerini canlı birer varlık gibi düşünerek incelemeye başladılar. Onları tanrı sayıp birer insan şekli verdiler. Hesiodos'a göre başlangıçta kaos vardı. Kaos karışık ve hiçbir şekil almamış olan uçsuz bucaksız boşluğu ve karanlığı ihtiva ediyordu. Kaostan üç ölümsüz varlık ortaya çıktı. Bunlar Gaia, Tartaros ve Eros'tur. Gaia toprak ana yani yeryüzüdür. Tartaros yenilen tanrıların ve yaratıkların büyük hapishanesidir. Eros aşk, çekicilik ve birleşme gücüdür. Gaia yani yeryüzü kendinden Uranos'u doğurdu. Dişil Gaia ve eril Uranos'un birleşmesinden ise altısı erkek altısı dişi olmak üzere ilk 12 Titan meydana geldi. Bunlar Kronos, Okeanos, Tetis, Hyperion, Thea, Koios, Phoebe, Rhea, Mnemosyne, Themis, Crius ve Iapetus'tur. Ayrıca bu ilişkiden alnında tek gözü olan Kykloplar ve yüz kollu Hekatoncheir'lar meydana geldi. Uranos tuhaf bir duygunun etkisindeydi. Kendi çocuklarından tiksiniyor, iğreniyor ve korkuyordu. Bu yüzden doğdukça onları yerin derinliklerine atıyor, oraya hapsediyordu. Gaia Uranos'un bu tavrına önce sızlandı, sonra ondan intikam almaya karar verdi. Göğsünden parlak bir çelik çıkardı ve bu çelikten keskin bir tırpan yaptı. Daha sonra ise oğullarına giderek kendisine yardım etmelerini istedi. Oğulların neredeyse tümü Uranos'tan o kadar korkuyorlardı ki Gaia'nın bu isteğini reddettiler. Ancak en küçük ve cesur oğul Kronos Gaia'ya yardım etmeye karar verdi. Gece olunca annesi Gaia ile birlikte babası Uranos'un yanına giden Kronos, Gaia'nın ona verdiği çelik tırpanla babasını biçti. Böylelikle Kronos, Uranos'u öldürerek güçlerini ve hükümdarlığını sağlamış oldu. Kronos kutsal bitkisi meşe olan kız kardeşi Rhea ile evlendi. Gaia, Kronos'un oğullarından birisinin onu devireceği kehanetinde bulundu. Bu nedenle Rhea'nın doğurduğu her çocuğu midesine indirdi. Sırasıyla Hestia, Demeter, Hera, Hades ve en sonunda Poseidon'u yutarak varlığını tehdit edebilecek tehlikelerden kurtulmayı denedi. Rhea bu duruma çok öfkelendi ve üçüncü oğlu Zeus'u korumak için özel bir plan yaptı. Zeus'u gece karanlığında ıssız Arkadya'daki Lycaon Dağı'nda dünyaya getirdikten sonra onu Neda Nehri'nde yıkayıp Toprak Ana'ya emanet etti. Toprak Ana da onu Girit'teki Liktos'a götürüp İda Dağı'ndaki Diktis mağarasında gizledi. Bu sırada Rhea bir taşı kundak beziyle sarıp onu oğlu diye yutması için Kronos'a verdi. Bu taşı afiyetle midesine indiren Kronos hiçbir şeyden işkillenmedi. Zeus mağarada gizlenirken keçi Amalthea süt annesi oldu. Bağırmalarını babası duymasın diye Kretoslar kalkanlarını çarpıp ses çıkardılar. Güvercinler ambrosya, kartallar nektar getirdi. Zeus büyüyüp belirli bir yaşa geldiğinde babasının tahtını ele geçirip intikam alması gerektiğinin farkındaydı.
Kronos'un bulunduğu yere gelip ona öyle kusturucu bir içki içirdi ki Kronos o vakte kadar yediği bütün çocuklarını en son Zeus sanıp yediği taşla birlikte birer birer kusup çıkardı. Bundan sonra Zeus babasına meydan okuyarak savaşı ilan etti. Kardeşlerinin ve Tartaros'tan kurtardığı Kyklopların yardımıyla adına Titanlar Savaşı denilen bu büyük çarpışmada Kronos'u alt etmeyi başardı. Zeus bu galibiyet sonucunda tanrılar tahtına ilelebet otururken bu kez Tartaros'u boylayan Kronos'la birlikte tüm diğer Titanlar oldu.